Seni sevmeyi kapı eşiklerinde bıraktım. Dört gün üç avaz bağırdım. Ses tellerimde bıraktım. Otellerde kaldım, butik mutik işte ne bileyim. Birkaç şiir yazdım sen sonra gidince son dakikalarda yerimi kahkahalara bıraktım. Ah küfür gibi bu geçmiş ne şekil iş. Kötürüm bir erkek kuaförünün de söylediği gibi değil asla. Saçlarımı subay tıraşı kestirdim. Uygun adıma marş bastım. Seni sevmeyi ben ortaokuldan sonra bıraktım. Geceler içerken nasıl izah bilmem. Gökkuşağının içine adın geçen nesneler bıraktım. Birkaç gece uyumadım. Açlıktan kuru üzümlerim. Kuru üzüm açken bana seni hatırlatamıyor sevgilim. Seni sevmeyi ben İzmir il sınırında bıraktım. Bazı endişelerim, beyaz çorapların anlardım. Daha da gökyüzülerden geldiğini, nefesin bal kokardı karışmazdım. İnanırdım ellerin maviliğini. <laughs> Seni sevmeyi içime oturan öküzü kurban edince bıraktım. Hayatımın en simetrik duruşuydu. Hangi Ekim sabahı adımlarımı kanattım. Seni sevmeyi en son arka bahçede gözlerinde bıraktım.